Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber artık Gold Elo'dayız arkadaşlar. Gold Elo'da yeni bir maçla karşınızdayım. Gümüş Elo'dan sonunda kurtuldum. Yani dünkü videoyu izlediyseniz eğer, dünkü videodan sonra ben bir iki maç daha oynadım ve artık Gümüş Elo'da değiliz.
Nanoba savaşa hazır. Commander'e.
Bugün de Gold birdeyiz arkadaşlar ve sizlerle tekrardan bir maçı paylaşmak istiyorum. Hemen maçımıza başlayalım. Gene T R serverına girdim. Şu anda onlara emir veriyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Dünkü videoda dediğim gibi artık yalnız oynuyoruz. Yalnız devam yola. Çok fazla edit bilgim yok arkadaşlar. Videoya çok fazla edit de yapmıyorum zaten. Görüyorsunuzdur izleyenleriniz varsa. Yani yardımcı olmak isteyenler, bana edit öğretebilecek insanlar varsa takipleşmek isterim.
Dolduruyorum.
Spike atsana yavrum.
Al canım benim.
Yavrum falan hayırdır, ne oluyor?
Aşağını yerim.
Kaçış.
Oo. Peki.
Yedi kanka sol.
Solda Deto, solda adam var.
Bay bay.
A F K'ya gidiyorum kontrole.
Ya gitme kanka gitme amına koyayım ya.
A F K görsek de vurmayalım, remake veremesinler.
Evet vurma vurma vurma. Remek veremezsin de.
A F K değil ama. A F K değil ama.
Bu amına koyanın.
Vurdu onu. Olur olur hocam, olur.
Taktiğimiz işe yaradı. Aynısını tekrar deneyelim.
Yani her zaman efsane güzel oynayacak değiliz. Biz de ölüyoruz yani. Zaten çok da güzel oynadığımı iddia etmiyorum. Ama ben yıllardır bu oyunu oynuyorum ve yıllardır gümüş elo'daydım. Bir kere golda çıkmıştım. Onda da hemen geri düşmüştüm. Bu sefer yine golda çıktım ve bu sefer düşmek istemiyorum.
Of.
Artık düşmek istemiyorum gold'dan. Yüksek elo'lara yükselmek istiyorum.
Outlaw nasıl çekti lan bunlar?
O ne oğlum? üç tane var.
Kapmaya kavuştu amına koyayım.
Outlaw nasıl çekti oğlum?
Çeker kanka.
Bir dakika sussanıza.
E kazanamadılar ki round.
Ben bir iki kişi düşürsem.
Evet.
Bu niye geliyor benim arkamdan? İki oldu ya arkalarınız.
Altıma sıçtım amına koyayım.
Can değerin yirmi.
İyisin lan Geko.
O değil de Vandal'ı vereceğiz ya.
S V sal kanka.
Sevdi.
Kendi base'lerine bakmazlar lan.
İşte o. Onun için arkalamaya oynayacağım da.
Şu sol var ya, sola pussam da kimse görmez.
Kanka şu sola aynen pussan oraya. Şu duvara duvara.
Biz kanka en azından Spike'ı kur- kurdurup para almayı hedefliyorum ama.
Duvara.
Son otuz saniye.
Vandal daha pahalı.
Yani o-
Kanka kurdurtmazlar sana.
Var parası.
Kankuş Spike'ı kuracak.
oğlum ka- ka- kaçacağım işte mevzu o. Çözsünler amına koyayım çözerlerse.
Tam sağa geç sağa geç pussana bak sağ köşeye sağ köşe.
Spike yerinde. Teşekkürler Kankuş.
Ora değil.
Dur. Kanka oğlum bir sus da duyayım adamı amına koyayım.
Geliyor geliyor geliyor. Sus.
Mid'de adam duyuyorum amına. Yarak hala beni arıyor.
<laughs> Sana gelir bir tanesi.
Bir de fake atıyor amına koyayım.
Arasın dursun öyle sen.
Patlıyormuş bir de.
Ya şu anda ölürsen çok gülerim.
Ben hiç bilmem, kötü olur.
Teçhizat lazım.
Şimdi isteyin.
Aa giderim ya, gel.
Oğlum herkeste de para varmış bir. Bende yokmuş ha.
Kimse çekmedi çünkü ikinci roundda.
Evet ben çektim.
Canlanın biraz gençler.
Flash'ı tepeye sallasana.
Dur.
Bekle bekle şimdi.
Herkes, herkes shift basıyor amına. Hazır mısınız?
Şaşkın uçuyor. Şurada biri var.
Aha.
Kör oldu.
Şunun arkası.
Kankuş.
Ya
Körü kırdım.
Şu bir.
Şimdi geldi.
Gözlerini kapatalım.
Sağ ol minik adam.
Lan oğlum site'daymış lan herif.
ananı sikeyim.
Bariyer yerleştirildi.
Hepsi base dönüyor. Hepsi base dönüyor. Mid yok.
Seni kimse bilmiyor Deadlock. Oynadın geldi sana.
Sen sadece soluna bat tek tek. Arkam bende.
Biri gitti.
İçinde.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Zıpla bakalım.
Tam amına koydum ben onu. Sıkıntı yok.
Arka gelmiş piç ya.
Amık.
Öldün ya.
Aa! Helal lan.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin. İletişim kurarsak kazanırız.
İstesin biri daha.
A yapalım ya. A, A kolay kanka.
Sen paranız var mı? İstemeyin amına.
B'den dürbünlü bakıyor piç kurları.
Ama bize A çok dar kalıyor ya.
Ya kanka dar kalıyor da B'de çok uzak amına koyayım. Oynuyor dürbünlü. Ya mid ya A yapalım şu an. Aramızda dürbünlü oynayan.
Mid'den iki oynayalım bence. Phoenix sizle gelsin. Onun da flash'ı var.
Tamam gel.
Var.
Ez ya bottan
Ananı sikeyim gitmedi.
Hı. Helalsin lan sen.
Kurtarın lan amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Arka gelecek değil mi?
Arka gelecek bu. Yine arkaya gelmiş çünkü.
Yani bence de arka gelecek de biz gene bakalım.
O geçen turda arkaya geldi o.
Arka arka.
Piç arkalıyor. Mid'den oynuyor, arkalıyor işte.
O annesi annesi palli zorbalayayım bıçaklayalım mı?
Kaçacak kanka.
Kanka gerek yok ya, silah vermedim boşuna.
Hiç gerek.
Gel.
Tertemiz.
Nice. Gekko aslında gitsen bıçaklar mısın ha?
Durdu zaten bir şey yazıyordu amına koyayım. A F K kaldı bir anda.
Diyor ki mermiler gıdıklıyormuş.
Güzel güzel hocam güzel.
Kimin parası az? Niye bizim Phoenix fakir gibi fakir gibi amına koyayım
Silah var ya.
Fullüm ben şu an.
Guardian oynuyor?
Seviyor herhalde.
Reyna sen istesene sana atayım. Aa, neyse siktir et parası tekten.
Benim yerden ya. Yerden yerden. Ya şey geçen turdan kalma.
Ultim hazır.
Ben nereden tahmin ettin amına koyduğum.
Hazır mısınız?
At. Ya içeride burada.
Side arkası.
Arkanıza bakıyorum bu arada. Gekko gelirse diye. Phoenix sizde zaten.
Spike A'da düştü.
Birim koruyorum seni.
Orospu çocuğu. Silahımı almasın onun, klasiği var.
Arkanıza baka baka geliyorum beyler. Çok şey yapmayın.
Mid geldi mid.
Short.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikim direkt E S çak. Oyun sende ya. İki tane körün var.
Gözlerini kapat.
Göster pik atma.
Ne görecekler ki?
Nerede?
Helal.
Eyvallah.
Bu iş çok da zor değilmiş ya.
Güzel güzel. bir ve iki clutch.
O P oynayamıyorum ama O P çekesim var. Çekeyim mi?
Kaos atabilirim.
Kanka A'dan hızlı oynuyoruz şu an gerek yok.
Okey tamam. Bir de Phantom desen olan var.
Var Gaia var bende.
Var bende. Asil var.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Asil alabilir miyim?
Takım güzel ya.
Bir de Spike alabilir miyim?
Takım bize söven neden yok.
Sen yorulma diye yoksa biliyorsun.
Barışan da yok.
İstiyorsunuz?
O B'de açtı büyük ihtimal.
Buradan açmış olabilir mi?
Yok ya.
Mid görmüyorum.
Atıyorum körü.
Hazırız kanka.
Mid Reyna var.
Orada.
Şuraya dikkat etmemiz lazım ya.
Spike çalışıyor.
Geldi geldi Reyna geldi.
Sağ ol minik adam.
Pik atma.
Reyna bizde Gekko, hiç bakma oraya.
Deadlock ben, Deadlock ben de pik, pik atsana.
Kanka ya, sensörüm var orada. Yiyecek misin?
Arkaya bakıyorum.
Amına koydum onu.
Nice.
altmış dört Brimstone kanka aşağıda. Reyna git artık kanka sayda.
Gel. Kanka arka gelir bu ipne ya ben.
Bir düşman kaldı.
Burada ya burada. Adam burada.
Kaç kanka kaç ya adam attı.
Kendi base. Bak şimdi karşıma yapacak. B'ye gidiyor.
Kendi base'i ya kendi base'i.
Chamber ikidir arkadan geliyor ya, ben ona takıntılık yaptım ya. Kuruldum anasını satayım.
Adam aslında oynaması gereken oynuyor adam işte. Arkalıyor sürekli.
Ya yapacak başka şey yok çünkü.
Arkaya bırakacak bir şeyimiz yok ya, bence çok mantıklı.
Ya Deadlock aslında bir tane trap koyabilir oraya. Ama shift'le geçebiliyor.
Oğlum işte shift'le geçebiliyor, hiçbir anlamı kalmıyor.
Evet.
Yine bakacaksın yine bakacaksın.
Evet, bakmak zorundayız. Bence bu sefer A denemeyelim. A stacklenecekler.
Tamam gel midden oynayalım.
Ya hiç hiç hiçbir şey olmaz ya.
Bence de A'ya çok kurulduk.
Oğlum boşa döndürüyoruz.
Ne görecekler ki?
Gerek yok kanka, ne olacak?
Sabah.
Gel.
Güzel. Bence B oynayalım o zaman.
Gözlerini...
Oyna oyna buradan bir oyna.
Kaçış yok.
Karşı. Bayağı sarıydı.
Döndüm döndüm A'ya döndüm A'ya. Sikerler. Adam
Tamam indiririm. Phoenix geleyim mi sana?
Tamam ikisi de bu site'da. Gidin A'ya ya.
Gel A'ya gel.
Git abi. Tamam tamam git tamam.
Sudan giriyorum.
Reyna'nın canı az.
Bir düşman kaldı.
Tamam düştü.
Tamam Reyna yukarıdaydı, canı çok az.
Az siktir.
Ben seninle oynayacağım ya.
Lan oğlum nerelere giriyorum?
Aşağı inmiş.
Canı çok az onun bak.
Oğlum Allah Allah.
Nice.
Bak yerinde. Teşekkürler kanka.
Farklı sekmeler açtım.
Acayip bir şey. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle geliyor?
Ölen var mı? Bana operatör çeksin, vandal atayım ona.
O P iste ya.
Teçhizat lazım.
İste amına koyayım.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Al onu bir son oynarsın.
Silah burada.
Tamam. Ben edersin A'ya.
İstiyorsan yedek kalsın. Bir tane de al. Phantom oynayacaksanız.
Çekilin yolumdan.
Operatörüm diye.
Geldi kanka oynadı.
Spike.
Oğlum bu lavuk nerede ya?
O P, O P'si var.
Bunu.
Kaç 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 kaç.
Döndü.
B'ye gittik bak amma götü dağıttık amına koyayım.
Düşman saldıran
Adam.
Kırsana körü. Biri.
Arka açılabilir.
Yok kanka bu adam çok cross koyup vuruyor ya.
Sen çok kötü duruyorsun o yüzden.
Ya ananın gözü kanka, mermi içinden geçiyor.
Nasıl oğlum?
Benim yavrum.
Geleyim.
Kanka gel A'ya.
Ha gel aya smoke'ları düşelim direkt oynayalım ya. Hiç beklemeye gelmez.
Vallahi. Aynı taktiği yiyor hep banalar ya.
Ben şu köşeden bir yerden içeriye flash atabiliyorum galiba. Öyle hatırlıyorum Reyna'da.
Evet var da kanka buraya girmez ki.
Atarım piklersiniz. Girer ya. Karşıdan çıkarırım.
Burayı demiyor mu?
Yok ya şurayı.
Oraya git. Biz oraya gitmiyoruz ondan var.
Tamam.
Seri pik alırsınız diye. Çıkıyor buradan.
Ne görecekler?
Bir tane daha attım. Koş.
Sağ var yakın.
Ben de açtım.
Burada burada. Canım çok az.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Ya anasını satayım. A F K'mız var.
Uçuyor. Sağ ol minik adam.
Gösterme.
Göster gücünü ufaklık.
Aha Reyna'yı aldı.
Avını buldu. Pofuduk tarlası.
Çözemezsin.
Yakar!
Düşman kaldı.
Silah yok mu silah?
Nice.
Arka arka.
Kanka orası nerede? Aa operatör.
Aa ölmüş ama.
Gözlere dikkat! Gözlere dikkat!
Operatör al çık.
Oh! Mola!
Güzel güzel.
Reyna'yı vuramıyorum ya. Çok oynak oynuyor adam.
Biri istesin alayım.
Oo. Phoenix'in de parası
Kanka
Teçhizat lazım.
varmış.
belki gidelim mi? Bence gitmeyelim.
Bir silaha hayır demem.
Biri daha satsın alsın şu.
Teçhizat lazım.
Gerçi ben alırım ya.
Spike bende.
Öyle.
Dolduruyorum.
Oynadı buradan.
Orada.
Burada var kanka.
Dolduruyorum.
Sıra sende.
O buraya gelecek ya. Jet sol yakın bence.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım. Kaçış yok.
Yok.
Kankuş kuruyor.
Bu ne lan? Bu burada A F K'lamış.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Kankası mı vurdular?
A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Nice.
Ultim hazır. Tertemiz.
Güzel.
Bırakın çürüsün.
Bak Reyna. Aa bak ben. Takımca güzel oynuyoruz ya.
Aramızda bir şaka da.
Çok sakin oynuyor takım bu arada.
Acımıyor.
Öyle ona kavga buna gürültü yok yani. Ben Gümüşhöy'de neler neler gördüm.
Hayvan gibi koştuk amına koyayım.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Solda var, solda var.
Aldın.
Ha, iki sağ.
Oo, hep, hepsine bakamadım kanka. Spike kapalı da.
Ve işin bitti. Ucuzcu. Göster gücünü pofu.
Güzel oynadın, güzel.
Bu yarının son turu.
Cepleri boşaltmayı unutmayın.
Hadi bir operatör çektim, B'ye gittik ya. Smoke düşmeden Brimstone'u öldürsek çok tatlı olacak bize. Bu maç çok güzel oynamadım. Ortalama bir oyunculuk. Ama kötü değil.
Kaçış yok.
Spike kuracak.
Bir düşman kaldı.
O arka gelebilir. Bak buraya kanka. Ha, gelmedi. Güzel.
Zavallı yaratıklar.
Güzel güzel.
Taraf değiştiriliyor.
Ben Jet'e iki tane body vurmuşum operatörle. Bir tane duvardan vurdum büyük ihtimalle. Olabilir.
Redescubra a nossa histórica jornada à Terra Alfa, desde as primeiras descobertas até às expedições mais recentes.
Burası. Burası.
Phoenix böyle kalırsa kalırız. Takımın bir anda sesi gitti.
Ay maşallah.
Buraya smoke geldi.
B. B B.
Gelsin kanka.
Lan kör vurdu neye bak.
Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldum.
Var kanka.
Görüşürüz.
Smoke işi gördüm ben.
Bir düşman kaldı.
Mid'de.
Mid'de.
Ya yetmiş vurdum.
Dolduruyorum.
Nice o.
O kadar haklısın.
Güzel güzel.
Hazırız.
Direkt çektim ya. Bence çekelim.
Ben çekmeyeceğim.
Şerif de oynayabilirim ya. Bende Şerif skin'i var bu arada, atılır. Bir daha B oynama olasılıkları yüksek. O yüzden B'de kalıyorum.
Güle.
İki mid var.
Oğlum hiçbirine vurmadım lan.
Oo, iki tane şeyler burada. Bir de dikkat kanka.
Orada.
Ha geliyor buraya geliyor buraya geliyor.
Spike B'de düştü.
Geri dönüyorum bir tanesi.
Bir düşman kaldı.
Longa doğru gidiyor. Longa longa gitti. Uzuna gitti kanka.
Reyna sana geliyor.
Başka çaresi yok. Spike bende.
Dolduruyorum. Öyle kolay kolay ölmem.
Yerten.
Ultim hazır. Savaş sadece bir araç.
Ona ben yüz doksan beş vurmuşum. Kalkan falan bir şey almış bu. Phoenix Guardian'ını atabilirim.
Silah burada.
Kalkan alaydın da Deadlock.
Geldi mid.
Hatta sana fena geliyorlar ha.
Kanka geldiler bile amına koyayım.
Mid var, mid mid. Yakın mid var.
Ben, ben çok kötü pozisyondayım.
Burada burada burada.
Spike ortada düştü.
Sana piklesin ya.
yetmiş sekiz vurdum. Ama can çekti.
Sağda kanka ya.
Ulan B'ye gitmiş olabilir. Phoenix dikkatli oyna, geliyorum.
Adam A F K amına koyayım.
Hassiktir.
Geldi.
A'da mı?
Ne?
Bilmem ki.
Amına koyayım niye geldi diyor.
Oğlum geldi derken Phoenix geldi.
Son otuz saniye.
Info.
Bura bura.
Burası.
Tam bura yok mu var? Ben zıplıyor diye duydum.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice. Ya geldik geldik.
At kanka C'ni.
Nice.
Orospu oğlu senin.
Gerek yokmuş amına koyayım.
Orada bir tane güzel vurdu kafaya ya.
Kafayı bir tane güzel vurdu.
Son sayı.
Duvardan yedik ama iyi vurdu yani. Ya şunu bana bırakın ya. Ben ultiye.
Annesini sikeceğim beklesin şimdi dur.
Sakin kal. Ben tekleyeceğim onu şimdi.
Spike B'de düştü.
Midi geçmiş kanka, siz nereye bakıyorsunuz amına koyayım?
Areso.
Bir düşman kaldı.
altmış dört.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sayda
Savunucular kazandı.
Evet, kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmazsanız çok tatlı olur arkadaşlar. Bay bay.